Yaranamazsın. Unut kardeşim, unut. Ben kötü oldum ya. Finalde ben kötü oldum. Tukaka ben oldum yani. iPhone'una kırılmaz cam taktırdık 15 lira şak diye verdim. Dedim mutlu olsun. AVM'deydik dedim yap abi. Kaç para hesap? 15-17 fark. 15 lira verdim yaptırdım. 2 aydır üst üste Akbil'ine bir kere 20 lira bir kere 30 lira galiba para yükledim ya. Ya ben yapıyorum bunu, düşünüyorum bunları. Hani kız akbil basıyor yani benden olsun. Doğum günüydü. Gram böyle parasını pulunu düşünmeden tavuk döner ısmarladım. Ayranla bir de. Bir daha hani menü. Tavuk döner artı ayran. Ya. Canım sıkılıyor dedi, pandemiden dolayı çıkamıyorum. Arkadaşımın Netflix şifresini verdim ya. Normalde ben kullanıyorum. Arkadaşım Netflix izlesin hani film seyretsin diye. Ben fedakar değilmişim. Ben kötü oldum bak. Yani yaptıklarım yani ya ben söylemek istemiyorum abi. İnsan yaptıklarını anlatınca küçülüyor. Ama ben daha fedakar değilsem abi millet artık ne yapacak bilmiyorum. Ben yaranamadıysam yaranamazsın baba, ben sana söyleyeyim. Yaranamazsın.